Dostlar merhabalar. Eyüp ben. Bu da benim meşhur oğlum Eymen. Merhaba demek ister misin?
Evet.
De bakalım.
Merhaba.
Merhabalar. Ee, biliyorsunuz bugün T Y T sınavı e, oldu. Bununla ilgili yorumlarımı sizle paylaşacağım. Gelen e, telefonlar, öğrencilerimin yorumları vesaire genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Öncelikle geçmiş olsun. Evet, bir sınava girdiniz, çıktınız. Yarın ikinci bir sınavınız var. Bunu unutmayın. Bu sınav iki basamaklı bir sınav. İki basamaklı olduğunu asla aklınızdan çıkarmayın. Birinci basamağa geçtiniz. İkinci basamak için de aynı motivasyonla sınava girmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Motivasyonunuzu sakın düşürmeyin. Ee, elinizden gelenin en iyisini de yine yapmak zorundasınız yarın. Peki sorular nasıldı? Şimdi Türkçe'de değerli dostlarım açıkçası e, beklenmedik bir soru yoktu. Yani e, bu da sürpriz oldu diyebileceğimiz bir konudan soru gelmedi. Beklediğimiz tarzda sorulardı. Tıpkı M S Ü'de olduğu gibi dil bilgisi sorularının sayısı oldukça az. Paragraf soruları oldukça fazlaydı. E, paragraf soruları ile ilgili öğrencilerim şu yorumu yaptılar. Hocam paragraflar uzun değildi ancak e, zor paragraflardı. Anlaşılması zor paragraflardı. Böyle ilgi alanımızın dışında konularda hazırlanmış paragraflardı şeklinde. Dil bilgisi soruları kolaydı dediler. Daha ben soruları görmedim. Yorumları bu şekilde size aktarabilirim. Peki ÖSYM bu sınavlarla, hazırladığı bu sınavlarla neyi ölçüyor? Açıkçası bilen biri varsa bunu bana anlatsın Allah aşkına. Yani ben yıllardır üniversitede verdiğim konferanslarda da, e, belli yerlerde yaptığım konuşmalarda da bunu sürekli dile getiriyorum. ÖSYM neyi ölçüyor? İşte yorumlay- algılayabilen, yorumlayabilen, okuduğunu anlayan, anladıklarını aktarabilen bireyler istiyor artık. Bana kimse hikaye anlatmasın. Bu sınav kesinlikle bunu ölçmüyor. Ölçse ölçse kim daha sabırlı, kim daha sabırsız? Bunu ölçüyor sadece. Yani Allah aşkına öyle paragraflar var ki sınavlarda. Giren iki buçuk milyon insanın hepsinin aynı şeyi anlamasını beklenilen bir saçma bir sistem. Yani bunu gerçekten e, anlayabilmiş değilim. E, ÖSYM neyi ölçüyor? Şimdi matematik sorularına bakıyoruz. Allah aşkına matematik sorularında bilgisiz çözebileceğiniz kaç tane soru var? Yani matematiğe dair bir bilginiz yok ama soruyu çözebilirsiniz diyebileceğimiz kaç tane soru var? Bir de Türkçe'ye bakalım. Türkçe'de kırk soruda sekiz dokuz tanesi bilgiye dayalı. Geri kalan sorulara baktığınızda hiçbir şey bilmeseniz bile, hiçbir şey bilmeseniz bile öyle ya da böyle çözebileceğiniz ya da fikir üretebileceğiniz sorular. E şimdi matematiğe geçilen bu torpilin sebebi nedir? Bunu mesela hiç anlamıyorum. Yani sınav bildiğin matematik sınavı haline dönüştü. Bana gelen öğrenciler, okuldaki öğrencilerim, benden özel ders alan öğrencilerim, Türkçe ile ilgili sorunları çoğu zaman olmuyor ama adamların tek derdi hani Türkçeyi kısa zamanda bitirip matematiğe zaman ayırabilmek. Yani bu matematiğe E, verilen bu torpil ya da geçilen bu torpilin sebebi nedir? Bunu anlayabilmiş değilim. Paragraf soruları, yani madem okuduğunu yorumlayabilsin, işte yorumlayan zihinler, ezberci eğitimden uzak vesaire böyle atılımlar söz konusu. O zaman sen öyle paragraflar hazırla ki bu paragraflar güncelle alakalı olsun, gelecekle alakalı olsun, teknolojiyle alakalı olsun. Ama öyle paragraflar koyuyorsun ki ha, okuyan anlamasın, bir daha okusun. Ya amaç tamamen bu. Benim gördüğüm bu. Ya ösym neyi hedefliyor, neyi amaçlıyor, ee, nedir, neyi ölçmeye çalışıyor anlayabilmiş değilim. Ya sen L G S diye bir sınav var değil mi? Liselere geçiş sınavı. Şimdi bu sınav da yine yoruma dayalı bir sınav. Sen burada zaten bir eleme yapmışsın. Sonra üniversite sınavı için öğrencileri topluyorsun. Burada da bir eleme yapacaksın ama sistem yine aynı sistem. Ha demek ki sen yapılan bir önceki sınava güvenmiyorsun. Onun geçerliliğini kabul etmiyorsun ki tekrardan aynı gerekliliği yapıyorsun. Sonra bu adamları üniversiteye yolluyorsun. Üniversitede ellerine koca koca kitaplar, ezber bilgiler, şu bu, paragraf maragraf hak getir artık hiç yok. Var mı Allah aşkına üniversiteye gidip de evet biz paragraf çözmeye devam ediyoruz diyen var mı? Yok. O dört yıl boyunca bambaşka bir eğitim. dört yıl bitiyor, sonra senin önüne K P S S'yi koyuyorlar. Gel bakalım hadi gene şu saçma paragrafları bir oku. Ya inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Neyse ben e, kavga etmeyeceğim <laughs> ÖSYM ile. Sizin de modunuzu düşürmek istemiyorum ama ÖSYM'nin neyi ölçtüğü hakkında benim de inanın hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Neyi ölçüyor? Bilen varsa bana anlatsın. Evet, yarın bir sınav var. A Y T sınavı var. Modumuzu kesinlikle düşürmüyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız dostlar. Sorular zordu, kolaydı, şunu sormuş, bunu sormuş. Artık bunların hepsini bir kenara bırakıp yarın ne yapabiliriz? Bununla ilgili sürekli zihnimizde olumlama yapmalıyız. Olumlu şeyler düşünmeliyiz. İyi geçeceğini hayal etmeliyiz dostlarım. Ee, umutsuzluğa kesinlikle düşmemeliyiz. Diyelim ki velev ki bugün sınav kötü geçti ama yarın bir şansımız daha var. Yapabileceğimizin en iyisini yapabileceğimiz bir sınav daha var. Ee, diyelim ki iyi geçti, ne güzel, ne güzel. Yarınki sınav da iyi geçecek diye düşünerek inşallah iyi geçecek. Ee, dostlarım, yarın bir sınav daha olduğunu unutmayın. Ee, sizlere güveniyorum. Yarınki sınavınızda da gönülden başarılar diliyorum. İnşallah hayal ettiğiniz şeyler, planladığınız şeyler, kurguladığınız şeyler gerçekleşir dostlar. Sizleri seviyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur.